Herkese günaydın. Bu sabah itibariyle e, piyasalara baktığımızda e, genel olarak e, biraz daha e, yurt dışı tarafında yatay bir görünümün ön plana çıktığını görüyoruz. İçeride ise yurt içi tarafında ise e, vadeliler tarafında e, biraz daha satış ağırlıklı bir seyirle güne e, başladığımızı söyleyebiliriz. Veri açısından baktığımızda bugün içeride çok önemli bir veri akışı yok. Daha çok İngiltere'de büyüme verisi saat onda ve öğleden sonra da Amerika tarafında perakende satışlar, sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranları verileri e, takip edilecek. Küresel piyasalara baktığımızda e, bu haftaya biraz daha sakin bir seyirle başladığımızı söyleyebiliriz. E, özellikle borsalarda e, yatay kapanışlar dün itibariyle dikkat çekti. E, haber akışlarına baktığımızda e, A B D tarafında e, Biden'ın bir trilyon dolarlık altyapı e, paketini onayladığını e, görüyoruz. Yine aynı şekilde e, Çin Devlet Başkanı ve A B D Devlet Başkanlarının e, dün sabaha doğru e, konuşma, e, görüşmelerini e, takip edildi. Buradan e, şu an için piyasaları etkileyecek bir e, sonuç çıkmadığını söyleyebiliriz. Diğer taraftan Amerika tarafında e, en önemli gündem konularından bir tanesi son günlerde enflasyon. Geçtiğimiz hafta e, rekor bir enflasyon görmüştük ve bununla ilgili de e, Fed'in nasıl bir e, yol haritası izleyeceği konusunda da e, piyasalar şimdilik e, boşlukta olduğunu, kararsız olduğunu görüyoruz ve bununla ilgili nasıl bir tepki vereceğini bilemiyoruz. E, ve buna karşın da e, Amerika tarafında e, on yıllık tahviller tarafında geçen haftadan beri e, satışların başladığını söylemek mümkün. Tahviller dün itibariyle bir altmış üç seviyesine kadar yükselmişti. Yine aynı şekilde yüksek enflasyonla birlikte doların da değer kazandığını görüyoruz. Dolar endeksinde de doksan beş kırk seviyesine kadar bir yükseliş yaşandı. En son iki bin yirmi Temmuz ayında bu seviyelerin görüldüğünü de hatırlatalım. Bununla birlikte yurt içi tarafına baktığımızda dün Borsa İstanbul tarafında tam anlamıyla bir rally havasının olduğunu söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'da endeks, bist yüz endeksi bin yedi yüz puanın üzerinde kapanış yaparken T L tarafında da değer kayıpları devam etti ve on liranın üzerinde dolar T L paritesi kapanışını yaptı diyebiliriz. İki tarafta da rekorlar kırıldı. Şu an için T L üzerindeki baskının her geçen gün biraz daha arttığını söyleyebiliriz. Özellikle Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın toplantısı olacak. Bununla, buradan çıkacak Faiz kararı öncesinde T L varlıklarda şimdilik baskının devam ettiğini görüyoruz. Diğer, diğer taraftan bugün e, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın beşinci Sermaye Piyasaları Kongresi'nde konuşmasını e, takip edeceğiz. E, buradan da e, yapacağı açıklamalar piyasalar üzerinde etkili olabilir. Ve dünün en önemli konularından bir tanesi de e, Garanti B B V A'nın ana ortağının e, şirketle ilgili e, hisseleriyle ilgili daha doğrusu gönüllü pay alım teklifiydi. Burada da e, bu haber akışıyla birlikte de e, bu hissede ve bankacılık sektörü hisselerinde yüzde ona yakın yükselişler yaşandı ve bütün piyasada genel olarak bir rally havasının e, tetiklendiğini, başladığını e, dün şahit olduk. Bugün için baktığımızda e, biraz daha piyasaların sakin bir görünümde güne e, başladığını e, söyleyebiliriz. E, Endekste bin yedi yüz on ve yirmi seviyeleri kısa vadede direnç olarak takip edeceğiz bugün için. Aşağı yönde ise bin altı yüz seksen beş ve yetmiş seviyeleri destek olarak e, izlenmeye devam edecek.